Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bir kimse ki kendi gibi yaratılmışa dayanır, o mel'undur. Mel'un, lanete uğramış, herkesin nefretini celbeden kimse demektir. Hayret! Çoğu kimseler bu lanet halkasına takıldı. Hayret! Halkın çoğu aynı yolda. Allah'a dayanan bir tane denecek kadar az. Bir kimse Allah'a dayanırsa kopmaz halkaya yapışmış olur. Her kim ki kendi gibi bir yaratılmışa dayanır, o elini suya açık daldırıp kapalı çeken gibidir ki eline bir şey girmez. Yazık sana! Kullar sana ne kadar yardım edebilir? Onlar yardım edecek olsa bir, iki, üç gün, bir ay, bir sene veya iki sene yardım eder. O da dünyada, ahirete gidince hepsi senden yüz çevirir. Sana hakla sohbet gerekir. Bütün işlerini ona ısmarla. O senden yüz çevirmez. Dünya ve ahirete dair ihtiyacını vermekten imtina etmez. Allah'ı tevhid etmiş olan bir iman sahibi için ana, baba, ev halkı, dost, düşman, mal, şöhret ve herhangi bir şeye güvenmek yoktur. Onun için cümle eşya yokluğa gömülüdür. Bu hali benliğine sindiren zat Hakk'a dayanır ve onun iyiliğine güvenir. Ey altınına ve gümüşüne güvenen! Yakında onlar elinden çıkacak, sana cezası kalacak. Onları harcadığın yerler sorulacak. Onlar vaktiyle başkasının elindeydi, sonra sana geldi. Sebebi onları hak yolunda sarf edesin, Mevla'nın yolunda sana yardımcı olsunlar. Halbuki sen onları özüne put kıldın. Ey bilgisiz! İlmi Allah için öğren, ayrıca amel et. Öğrenmek ve amel etmek insanı edep sahibi eder. İlim hayattır, cehalet ölüm sayılır. Ölümün en yakın dostu bilgisizliktir. Bilgisizlik insanı cemiyet defterinden siler. İlim birkaç bölüme ayrılır. Biri herkesçe müşterek ilim ki onu herkes öğrenir. Bir de hususi ilim vardır, o da bir şahısta değişir. Buna da kalp ilmi, sır ilmi derler. İkinci ilim deryasına dalarsan Allah yolunun sultanı olursun. Seni yolunda sultanı kılanın emri icabı yasak olanı yasak eder, yapılmasın gerekli olanı yaptırırsın. Verilecek yere verir, verilmeyecek yere vermezsin. Halk arasında da sivrilirsin.
Yeryüzünde Allah'ın sultan kıldığı kimseler vardır. Allah'ın emrini yaptırır, yasak ettiği şeyleri yaptırmaz. Hak'tan bir şey alınacağı zaman Allah'ın emri varsa halk arasında ilahi hükümle gezerler. İç aleminden alırlar, yoksa almazlar. Vermeyi de aynı şekilde yaparlar. Kopup gelen bilgiyle olurlar. Hüküm kapıcıdır. Kapıyı bekler, ilim evin içinde durur. Hüküm umumi verilir. İlim her şahsa göre değişik şekil alır. İlim sahibi hakkın kapısında durur. Marifet bilgisi ona verilmiştir. Bütün işlere karşı anlayış sahibi olur ki bu hale başkası eremez. İrfan sahibi emirsiz hiçbir iş görmez. Ver denilse verir, verme dendi mi kimse ondan bir şey alamaz. İrfan sahibine ye denir yer, yeme denirse yemez, aç kalır. İrfan sahibi yapacağı işleri vicdanının emriyle yapar. Bir şahsa gideceği zaman vicdan emri esas olur. Gidilmeyeceği zaman yine vicdan emri göz önünde bulundurulur. İrfan sahibi vicdanına danışmadan kimseden bir şey alıp diğerine vermez. Yardım görmek isteyen irfan sahibine yardımcı olur. Rezil ve rüsva olmak isteyen ona zahmet verir. Allah yolunda çalışanlar kendi menfaatlerini değil, sizin iyiliğinizi düşünürler. Size gelmelerinin sebebi de budur. Kendi ihtiyaçlarını düşünmezler. Onlar kullara ihtiyaç beyan etmezler. Onlar kulların çözülen iplerini bağlar, harabe evlerini yaparlar. Ve bir baba gibi şefkat gösterirler. Hak Teâlâ onlara ezelden irfan duygusu nasip etmiştir. O duygu sayesinde her şeye karşı anlayış sahibi olurlar. Hangi işi sizden beklerse o sizin içindir. Kendileri için değil. Onlar daima kullara öğüt verir, bu vazifeden yorgunluk duymazlar. Bir iş ki Allah tarafından olur, onun sonu gelmez, sabit olur, ömürlü olur. Başkalarınınki ömürsüz ve geçici olur. İlme çalış. İlim sahiplerine ve bildiğini iyi yolda kullananlara hizmetçi ol. Bu uğurda uğrayacağın ufak tefek güç işlere sabırla karşı koy. İlk başta ilme sabırla çalış. Sonra faydasını bulursun. Dolayısıyla saygı görürsün. Sana hizmet edenler de sabırlı olur. Çünkü sen de o yolda sabretmiştin. İlim yolunda sabırlı olursan kalp bilgisine sahip olursun, için nurla dolar. Ey evlat! İşinizi gücünüzü Hakk'a ısmarlayın.
Durumunuzu O sizden daha iyi bilir. Size yarayan en iyi şeyi O verir. Hakk'ın yardımını gözetin. Onun yardımı an an gelir. Her işinizde O'nun hizmetçisi olun. Rahmet kapısının açılmasını gözetiniz. Halka açılan kapıları kalbinize kapatınız. Bu dediğimi yaparsanız hesabınızda olmayan garibinize gidecek şeyleri gösterir. Yazık sana, dediklerimi anlamıyorsun. Allah o kullarının eliyle sana her şeyi gönderir ve onların eliyle zarar gelecekse yine gelir. Her şeyi emre uyar kılan O'dur. Kalplere yumuşaklık veren yine O'dur. Kalpleri yine O karartır, O diriltir, O verir, O alır, O aziz eder, O zelil eder, O hasta eder, O şifa verir, O doyurur, O aç koyar, O giydirir, O üryan eder, O ihsan eder, O korkutur. O evveldir ve ahirdir. Şu söylenen şeylerin hepsi O'nundur. Bu işlerde başkasının dahli yoktur. Salih ve ittika, günah ve kötülüklerden sakınan sahiplerinin edebi böyledir. O ittika sahipleri Allah'a karşı hatalı olmaktan çekinirler. Halkla iyi geçim yoluna giderler. Halk arasında konuşanlarsa ancak onların aklına göre söz ederler. Kalp istidatlarına göre konuşurlar. Daima iyi huylu olurlar. Ahlak örneklerini kitap ve sünnetten alırlar. Kitapta, Kur'an'da ve sünnette ne varsa onu konuşurlar. Sözleri kabul edildiği zaman Allah'a şükür yolunu tutarlar. Şayet sözleri dinlenmez olursa oradan kaçarlar. Söz dinlemeyen kişiler onlar için dost olamaz. Onlar kullar arasında Allah'ın emrini yerine getirmek için dolaşırlar. Yasak şeyleri yaptırmamak için halk içine girerler. Kalbini mescid eyle, orada Hakk'a kulluk et ve yalnız Allah'ı çağır, başkasını anma. Mescitler Allah içindir. Orada Allah'tan gayrisine dua etmeyiniz mealinde gelen ayet-i celilenin manasını düşün. Kul derece derece yükselir, İslam olur, sonra imana kavuşur, sonra ikana, marifet haline, sonra ilim tecellisine, sonra sevgiye, sonra sevilmeye, daha sonra aramaya başlar. Daha sonra bunu da bırakır, artık aramaz, aranır. Artık bu kul kemal sahibidir. Aklına aldığını bırakmaz. Anmakta olduğu herhangi bir şeyi unutmaz. Gaflet uykusuna dalarsa uyandırırlar. Kötü bataklığa düştüğü zaman ikaz edilir. Herhangi bir emiri tevdi edilirse yapar ve ikbal kazanır. Daima konuşturulur, susması istenmez. Bu zat her hareketinde ayıktır. Kalp aynası saf ve temizdir. Çünkü o daima kalbini kirlerden beri kılar. O zatın dışına bakılsa derhal ruhundaki temizlik sezilir.
Bu temizlik ona peygamberinden veraset yoluyla gelmiştir. Dışı uyur ama kalbi uyumaz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gözleri uyurdu ama kalbi her an ayık dururdu. Her yanı nur olmuştu. Önden geleni gördüğü gibi arkadan geleni de görürdü. Bu hal herkese halice nasip olur. Hiç kimsenin hali öbürüne uymaz. Peygamber Efendimiz bu manayı şöyle dile getirdi. Hiç kimse diğer kimse gibi ayık olamaz. Karakter bakımından biri diğerine uymaz. Şu var ki büyük veliler ve varlığını hak varlığına katanlar hepsi birden Peygamber Efendimiz'den artan sofraya konuk olurlar. İçtiği ilahi şarabın kalanıyla doyarlar. O ummandan bir kadre iç alemlerini coşturmaya yeter. O keramet dağından tozan bir zerrecik varlıklarını yükseltmeye kafi gelir. Çünkü bunlar onun varisleridir. Çünkü bunlar onun yoluna canla başla girmişlerdir. Ona varlıklarını vererek yardım ederler. Her yolunu kaybedene o büyük peygamberi gösterirler. Halka din ilmini öğreten onlar, her iyiliği yapan yine onlar olur. Allah'ın selamı onlara olsun. Sevgisi onlara olsun. Ayrıca o büyük zatlardan gelenek yoluyla kıyamete kadar fayda alanlara da olsun. İman sahibi tecrübelidir, zekidir. Onu kimse kandıramaz. Dünyayı işaretle çağırır. Yalandan sevgi gösterir, dünyanın her şeyine sahip olur. Kalbini kaptıracağı an hemen boşar, bir daha ona yakın olmaz. Sonra ahirete döner. Onun tadını alır. Kalbini de az meylettirir fakat sıkı bir bağlılık bulduğu an terk eder. Yaratandan beri edeceğini hissettiği dem kökten boşar. Ahiretin şöyle bir yanından tutar, dünyanın kucağına oturur. Hesabınızı beraber paylaşın der ve farz ibadetlere döner. Hak Teâlâ'nın kapısına koşar, otağını o katta kurar, her anı eşeğe başını koyar ve yatar. İbrahim peygamberin milletine uy, o dostu, ona selam olsun. Önce yıldızla yetindi, sonra ayla, sonra güneşle. Bunların sönen hallerine baktı. Ben böyle sönücü şeyleri sevmem, gönlümü kaptırmam dedi. Onların yaratıcısına döndü ve şöyle dedi. Ben yüzümü yeri göğü yaratana pak ve temiz olarak çevirdim. Ben müşrik değilim. İbrahim peygamber Hak Teâlâ'nın rahmet eşiğine yatmaya devam etti. Hakkı talepte doğruluk gösterdi. Onun bu halini yaratan anladı. Dolayısıyla kapılarını ona açtı. Kalp yoluyla rahmet deryasına girmeye izin verdi. Bütün varlığıyla o sevgili peygamber ilahi varlık alemine alındı.
Hak ondan halini sordu, o halini çok iyi bildiği halde bir de ondan dinlemek istedi. Sordu, söyledi, sordu, söyledi. Konuşturdukça daha fazla sevdi, sevdirdi. Her çeşit süsleri ona yağdırdı. Ondan razı olduğunu bildirdi. Kalbine hikmetler doldurdu. Kimsenin sezemediği bilgiler verdi. Dünyayla halini sordu ve hepsini terk etmek kudretine sahip kıldı. Dünya ve ahiretle yeni bir anlaşma yapmayı emretti. Bu arada dünya için peygamberine eziyet etmemeyi şart koşturdu. Ahirete de aynı şartı bildirdi. Her ikisi için o sevgili peygambere hizmeti söyledi ve şartla ilave etti. Dünya ve ahiret o peygamberi sevdi, eziyet etmedi. Kısmetini kesintisiz gönderdi. O peygamberse her şeyi aldı, yerinde kullandı. Hak Teâlâ'ya hizmet yolunu tuttu. Kalbi daima hak katında durdu. O hak hem aziz hem de celildir. Zat-ı ilahiden gayrı her şeyi kalbinden beri kıldı. Bu hal onu hür olan bir köle eyledi. Yalnız Allahu Teala'nın kulu oldu. Başkalarına köle olmaktan kurtuldu. Yerde ve gökte ne varsa boşadı. Hiçbir şey ona sahip olamadı. Ama o her şeyin sahibi oldu. Çünkü mülkün sahibini sevdi. Mülkün sahibi de onu. Öyle bir şey oldu ki ona yalnız şah sahip çıktı. Her kapı ona açıldı. Kapıcı ona mani olmadı. Perdeci ona perde kapayamadı. Ey evlat! Allah yolcularının kölesi ol. Dünya ve ahiret onlara hizmet eder. Her ikisi de onların emrine hazır durur. İstedikleri an dilediklerini yaptırırlar. Hak Teâlâ'nın izniyle arzu ettiklerini alırlar. Onlarla olunuz. Size dünyadan suret, öbür alemdense mana verirler. Allah'ım, o büyük insanlarla aramızı bul. Aramızda olan ayrılık farkını bize anlat. Dünya ve ahirete dair görüşlerimizi birleştir. Amin.